Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Yusuf. Bu videomda ise arkadaşlar kısa keseceğim. Bu videoyu kısa keseceğim. Yani çok önemli bir şey söylemeyeceğim. Arkadaşlar, Minecraft'ı nasıl ücretsiz indiririz onu size göstereceğim. Çok basit bir yöntemi var arkadaşlar. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar, lafı uzatmadan Google'a gireceğiz. Arkadaşlar, Google'a girdikten sonra arkadaşlar Minecraft yazalım. Minecraft arkadaşlar, burada yazalım. Bak arkadaşlar çıktı, bakın Minecraft Android Oyun Club. Buna tıklayalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ilk gelen sekme, ilk gelen siteye tıklayacağız. Yani birçoğunuz belki biliyorsunuzdur. Yani basit bir yöntem ancak bilmeyenler için video çekmek istedim. Arkadaşlar, siteye girdikten sonra bakın alta doğru gitseniz burada yazıyor Minecraft işte sürümleri falan beta yazıyor. Buna oyuna devam diyorsunuz yani arkadaşlar. Bakın oyuna devam. Arkadaşlar oyuna devam diyorsunuz ve arkadaşlar işte bakın ücretsiz bekle, hiçbir şekilde para ödemeden. Bakın Minecraft Pocket Edition bu sürümünü indir falan diyor işte arkadaşlar. Ben indirdim, yine indirmeyeceğim arkadaşlar. Siz de buna tıklayarak indirebilirsiniz. Çok basit bir yöntem, belki bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz için videoyu çektim arkadaşlar. Bu şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu video kısa ve öz olacaktı. Minecraft'ı yani Android Oyun Club'dan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize görüşürüz diyorum. Güle güle.